Acıymış.
Evet.
Bunu deneyelim hadi.
Cips fiyatlar nasıl?
Jalapeno.
üç doksan.
İyi. Türkiye'de aynı hemen.
Jalapeno. Hemen aynı değil mi? Lay's. Lentil cips soğan.
Meyve suyu istiyor musun odaya? Allah.
Yok. Yok. O ne? Ha, tamam.
Meyve suyu. İyi mi bu?
Hı hı.
Yeter mi?
Yoğurt var. Aha. Meyveli yoğurtlar bu şekilde. Yumurta. Yumurta şöyle oluyor. on tane.
beş lira. Çaylar var. Bizim aldığımız var mı diye bakıyorum da yok.
Yok, evet. O bir buçuktu. Burada bir sürü.
Anneannem arıyor.
Evet. Popçikler. Snickers. Ondan sonra Oreo, Milka'lar. Görüyorsunuz. Hamur işleri görüyorsunuz. Fiyatları iki otuz. Um,
Tamam.
papya. Tamam.
Hot dog ister misin?
Hı?
Hot dog alalım mı?
Yok yok. Aa. Bunlar denemek istiyorum ama.
Evdekini gömerim ben. Olur mu? Tamam.
Cookies.
Yarın alalım bunlardan hepsini. Deneyelim.
Hı hı.
Her gün bir tane alalım şöyle yarın için.
Waffle Crispies. Çok iyi ya.
O da güzele benziyor.
Evet.
Kokonatla. Sıraya geçiyorum.
Tamam. Fanta sordun ya.
Var mıymış?
Hı hı.
İyiymiş fiyat.
iki, iki elli dokuz, bir seksen dokuz. Su bir seksen beş yine. Vodkalar var. Şampanyalar.
Bayağı sıra olacak. Cips almasak peki ya.
Maden suyu.
Baksana. Yemeğe geç kaldım. Değil mi? Bırak.
Bunlar ne ki?
Okey. Hadi gidelim.
Okuyabilsem. Aa, Ice tea'ymiş.
Ice tea.
iki kırk beş. Fuze Tea da var. bir doksan beş. İyi.
Tamam. Let's go. Gidelim abi.